Hiç sormayın dostlar. Kış günlerinde soğukta mahsur kalmak ne kadar da zordur. Donarak canlarını verenler de olur. Bu aralar Berlin'de bir soğuktur başladı. Akıp giden kanallar durdu. Durdu da günlerdir buz oldu. Üç beş gündür bu sebeple kuğular, ördekler, kazlar soğukta dondu da kaldı. Kaldılar da hepsi bu mu? Kim bilir, kimler bilir, kimler dondu da göçtü bu aralar, bu hayattan. Bu aralar anadan, babadan, yardan, kızından, oğlundan ve sevgiliden kimler dondu, dondu da göçtü. Kanatlılar için oldukça zor geçen bu buz tutmuş günler, biz insanlar içinse bir güzellik yaşatır. Zor durumda olan bu kuşları gözlemlemek, onların yakınlarında bulunmak, bir avuç dolusu da olsa onlara yem sunmak, içlerinden bir kuğunun çok zor geçen bir gecenin sabahına çıkabildim şükrünü gönül dilimizle duyabilmek, merhamet kapımızı açıyor.
Aynı anı bu zor günde beraberce yaşamak, donmuş kalpleri bile inanın ısıtıyor. Donmuş, bitmiş, sönmüş, yok olmuş kalpler ılıman iklimlere yelken açıyor. Donmuş, bitmiş, sönmüş, yok olmuş kalpler insanlığını hatırlayıp ılıman iklimlere yollar açıyor.